Bir kişiye üç kişi daldıkları için gurur duyuyorlardır kendileriyle. Yok abi ben dayanamayacağım. Bunun hesabını soracağım onlara. Furkan gel bakayım sen buraya. Siz bir kişiye üç kişi dalmaktan utanmıyor musunuz lan? Ha?
Ne oluyor oğlum, ne diyorsun sen ya?
Ha?
Beyler kafayı mı yediniz siz, ne yapıyorsunuz?
Ya yiyeceksiniz siz şimdi kafayı oğlum. Utanmıyor musunuz siz lan?
Bana bak ya, yürü git, yürü git, yemin ederim çok pis halterciyim, kaldırırım burada seni.
Bak beyler bayanlar sakin. Sakin Asbike Fernandez. Siz niye saldıracaksınız ki bize?
Siz Rüzgar'a neden saldırdıysanız ondan saldırıyoruz. Gücünüz yeterse bizi dövsenize lan.
Vallahi Rüzgar'a kim saldırdı bilmiyorum ama ellerine sağlık, çok iyi yapmış. Biz saldırmadık.
Oğlum bu herifin sizden başka düşmanı var mı lan? Ha?
Ne bileyim, var demek ki.
Yani yolda görüp gıcık olan biri dövebilir çünkü uyuz bir tip yani. Ya meymenet yok çocukta, suratsız bir şey ya. Yolda görsem suratına bakmam. İyi dedim mi?
Ya bunlar şaka yapmıyorlar herhalde. Siz dövmediniz mi yani Rüzgar'ı?
Ya dövmedik diyoruz, nesini anlamıyorsunuz acaba ya?
Dövsek çatır çatır söyleriz burada. Ağzını burnunu kırdık, mahvettik onu deriz, gururlanırız.
Başkan, bak ben yalan söylemem. Biliyorsun dünkü kavgayı da ben ayırdım. Yani naturan fiziksel şiddete eğilimli olabilir ama zekamla dövmeyi tercih ederim.
Kim dövdü bu çocuğu o zaman ya? Ha?
Annem ne yapıyorsun?
Ne yapayım dedim ki bugün bir tembellik yapayım, kendime izin vereyim dedim böyle. Shopping yapayım dedim, scuba diving yapayım dedim, denize gideyim dedim. Dedim de dedim yani.
Kız senin içine egzorsizm mi kaçtı? Ne demek o? Ne biçim laflar onlar öyle?
Ne biçim laflar, Allah Allah. Ne yapacağım ben? Sen beni başka bir iş yaparken gördün mü? Tövbeler olsun.
Sen nereden biliyorsun öyle shoppingi, <laughs> scuba diving'i falan?
Kız nereden bileceğim ayol? Bizim burada çocuklar söylerken benim kulağıma geldi, böyle ezberledim. Kötü bir şey değil değil mi kız bunlar?
Yani shopping kötü bir şey değil de öbürü biraz şey.
Kız deme. Ay gözün kör olmasın senin. Ben Oya Hoca Hanım'a şaka yaptım ya bu lafla. Hey, kız ben nasıl temizlerim şimdi bu lafı?
Merak etme, temizlersin. Yaptığın en güzel iş temizlemek değil mi zaten? Temizlersin.
Sen şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yapıyorum. Kötü bir şey değil değil mi?
Değil.
Allah canını almasın. Ay sıcak bastı birden ha. Hoppa.
Eyvah, kolye boynunda. O kolyeyi bir şekilde Mert'in görmemesi lazım. Mert görürse biterim ben.
Hadi ben işime gideyim. Sen böyle lak lak da geldin dikeliyorsun böyle bostan gibi korkulu gibi ama hadi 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 işine gücüne.
Bak sana zarf getirdim. Bakalım beğenecek misin tatili?
Bana böyle şeylerle gelmeyin efendim. Beni sınamayın. Bana zarf atmayın.
Ya kızım, sen bana evet diyerek o sınavı geçtin zaten.
Ben size henüz evet demedim ki.
E canım balayı için evet dedin ya, onu diyorum. Diğer eveti nikaha basınca dersin.
Basmayın efendim, yapmayın. Kendi nikahınızı niçin basıyorsunuz?
<laughs> Neyse, hadi aç bakalım şu zarfı. Şu bilet tarihlerine bak, bir yanlışlık olmasın.
Bakalım bakalım. Son kıllanma tarihi geçmişse gidilmez bu tatil. Dokunur. Evet, tarih doğru. Ama şehir yanlış efendim. Bu Paris bileti.
Evet.
Rize bileti değil bu.
Evet. Çünkü balayımızda Paris'e gidiyoruz. Aşıklar şehrine.
Ne? Ben boşuna adamın özü, erkeğin dibi bilmedim sizi Dizel Beyciğim. Öpeceğim, öpeceğim.
Kız dur. <laughs> Tamam. Ya evlenmeden olmaz.
Hayır, o zaman mıncıklayacağım. Evlendikten sonra mıncık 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 öpeceğim.
Kızım.
Mıncık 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 öpeceğim.
Kız tamam.
Hah, burada mısınız ya millet?
Millet mi? Aşkıma ne oldu?
Kızım sana ne? Hepimiz bir aradayız diye ben millet diyorum. Ben sonra derim aşkıma aşkım diye. Değil mi aşkım?
Hı hı, evet.
Kız, sen bu çocuğa ne yaptın? Açılmaya başlamış bu çocuk. Fabrika ayarlarıyla mı oynadın kız sen bunu?
Ya ben senin fabrika ayarlarını oynayacağım şimdi ha. Bir daha konuşamayacaksın.
Peker sen bir şey söyleyecek gibisin.
Salça Hanım müsaade ederse söyleyeceğiz de.
Sen niye bana oynuyorsun?
Düşün bakalım niye acaba sana oynuyorum? Beni kandırıp milletin maillerini kırdırttığın için olabilir mi acaba?
He, onu mu diyorsun? <laughs>
Neyi mi diyor ya?
Ya şey, şimdi yan sınıftan bir kızla bir çocuk böyle konuşuyorlardı aralarında, tamam mı? Ben de böyle kulak kabarttım onlara. İşte kız çocuğa dedi ki, işte senin hakkındaki duygu ve düşüncelerimi dedi sana mail yoluyla attım dedi. Ben bunu duydum tabii, ay bir huzursuzlandım, bir meraklandım. <laughs> Sonra bu Sazan'a dedim ki, bizim dedim yan şubedekiler sınav sorularını ele geçirmişler dedim. <laughs> Kızın tekinin mailindeymiş dedim, bu da gitti kırdı maili. Ben de tabii okuyunca ooo huzur ve rahatlama.
Dedikodu için korsanlık yaptırdı bana ya.
Ya oğlum sen zaten bunu hobi olarak yapıyorsun. Bir de kardeşin için yap, arkadaşın için yap, canın için yap, ne olacak yani?
Ya bitti mi muhabbetiniz ya? Bir şey söyleyeceğim de.
Abi kusura bakma ya. Bu kız kafa bırakmadı ki.
Tamam sen söyle trafoya.
Hani Rüzgar dayak yedi ya.
He. Kim olduğunu öğrenebildiniz mi?
Ya konuştum ama bir şey söylemedi bana. Neyse işte. Çocuğu diyorum hastanede bir ziyaret edelim ya. Ha?
Ya daha dün bir, bugün iki. Niye hastane ziyaretine gidiyoruz?
Ya çünkü arkadaşımız.
İyi tamam siz gidin o zaman. Benim de geçmiş olsun dileklerimi iletirsiniz, ben kalabalık yapmayayım.
Kızım sen hani barışmıştın Rüzgar'la?
Ya tamam küs değilim ama her küs olmadığım arkadaşımın da hastanede ziyaretine gitmiyorum. Ayrıca ben mi dedim ona git kavga et diye? Ya diğer tikilerden farklı olabilir ama yine de bence çok tekin bir çocuk değil yani, çok güvenmeyin.
Ya senin benim gibi bir çocuk işte o da.
Ya senin benim gibi bir çocuk. Ya sadece hani bizim yedi sülalemizi satsak da bir araya toparlayamayacağımız kadar bir parası var. O kadar yani, başka bir şey yok.
Sen Orço yokken bayağı onu aratmıyorsun ha Peker.
Bir de turşu da tam olsun bari.
Ay ne oluyor böyle ya? Bu güneş ışınlarında bir şey mi var ya? Sanki hepimiz her an kurt adam olacakmış gibi gerginiz ha.
Ya arkadaşlar kimsenin gergin olduğu falan yok ya. Hadi biz gidelim hastaneye hadi.
İyi hadi gidin, benden de selam söyleyin.
İyi söyleriz. Ben bir annemin yanına uğrayayım. Öyle geleyim gideriz.
Tamam.
Anam.
Annelerin en güzeli.
Ay canım benim.
Doğum günü çocuğu ne yapıyorsun?
Allah seni annen yer senin doğum günü benim vefalı kızım. Tek anasını o hatırladı.
Anne.
Sıkıştırırım seni, sıkıştırırım, sıkıştırırım seni.
Anne bir dur ya. Anne dur, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ne oluyor kız, sen daha hala benden utanıyor musun?
Hayır, senden utanmak falan değil. Bir gören olacak böyle sıkıştırıyorsun beni. Çocuk muyum ben canım?
Aman aman neyse ne. Hayırdır sen okul saati ders saati buralara gelmezdin, ne oldu? Bana bak bir şey mi yaptın gene sen ha? Disipline falan mı gittin? Yoksa o trafa mı gittin?
Anne ne disiplini ne... Konu nasıl geldi trafoya?
Hayırdır ne oluyor o zaman, ne geldin?
Ben sana hediye aldım.
Aa, şaşırdım. Kız sen aldın ya bana akşam hediye verdin ya, bu çok güzel ya bu.
Neşe'nin bana hediye ettiği fular ama olsun. Arada bir annem de takıyor der, gönlünü alırım onun. Kızmaz o bana. Ben sana bu fuları aldım.
Kız renkleri çok güzelmiş bunun. Vay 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 maş. Sen niye paranı böyle çarçur ediyorsun bakayım?
Aa olur mu? Benim anneciğime feda olsun hediye. Tak bakayım şunu şöyle.
Ben onu özel günlerde takarım canım, sağ ol, sağ ol.
Tamam, bugün de özel bir gün.
Ne özeli?
Bugün senin yeni yaşının ilk günü. O yüzden ben senin şık olmanı istiyorum.
<laughs> Neler olsun hiç güleceğim yok. Kız taksam ne olacak takmasam? Üstümde üniforma var benim aa.
Olsun. Bu da çok şık bir üniforma. Gel şöyle takalım şunu şöyle. Güzelce ne?
Evet, tak bakalım gönlün olsun hadi.
Bak böyle. Hah, ay çok çok güzel oldu.
Oldu mu kız? Ha?
Mert böylelikle kolyenin annemin boynunda olduğunu göremez.
Bugünü atlattık. Akşama bir yolunu bulur alırım ben kolyeyi geri.
Vallahi yengecim. Ya bir amcamı da göreydim, elini öpeydim ya. Haber vermeden gitti ya.
Ya oğlum haber verecekti, verecekti ama otobüs saatleri tutmadı. O kadar erken gitti ki hava bile aydınlanmamıştı. Ya zaten senin çok çalıştığını biliyor. Kıyamadı uyandırmaya.
Neyse artık.
Ya bir de bir arkadaşı şoförlük işi ayarlamış. Pek bir mutlu gitti.
Bak sevindiğim tek şey o. Yani iş bulmuş ya hayırlısıyla, gerçekten bir tek ona sevindim ya bugün.
Sağ ol oğlum. Bak sık sık ziyaretimize geleceksin değil mi? Özletmeyeceksin kendini.
Gelirim yenge, gelmem mi ya? Ben zaten senin yemeklerini özlerim. Tabii ki gelirim ya.
Oo canım oğlum.
Ver kız saçaklı. Ah, dikkat.
Benim okuluma da gel. Süper bir okul. Zaten gittiğimden beri bir kere bile gelmedi.
Ya gelmedik de keyfimizden mi gelmedik be kızım ya? Sor bakayım prenses niye gelmedin? Sor bir.
Niye gelmedin?
Niye gelmedim? Çünkü şimdi ben okula giriş yaptığımda hem yakışıklı, hem karizmatik, hem karşıya bir bünyeyi kaldıramaz o okul, anladın mı? Kızlar sınıfta kalır, derslerinden geri kalır, ailelere masraf. O yüzden.
Bahane istemem. Hem sınav zamanı gelmezsen bir şey olmaz.
Öyle mi? Söz geleceğim, tamam mı? Söz. Abi bak kırılacak eşyalar var. Gözünü seveyim onlara dikkat et, tamam mı abiciğim?
Ya çocuklar içeride birkaç parça daha eşya kaldı. Hadi onları da attırıverelim.
Yenge sen elleme, belin kopacak zaten. Hadi ben onları hallediyorum şimdi, hadi.
Ya bir an önce gidelim, daha çok işimiz var. Ev yerleştirmek kolay mı?
Gülcan?
Günçiçek abla?
Nasılsın Gülcan?
İyiyim. Sen nasılsın? Çok özlemişim seni.
Ben de seni özledim. Ne yapıyorsunuz? Nereye böyle?
Annemle babam Tekirdağ. Benim yanıma taşınıyorlar.
Aa.
Abim de yok burada. Çok yalnız kaldılar. Hem benim okulum birkaç yıl daha devam edecek. Biliyorsun.
İş güç ne olacak?
Babam orada iş buldu. Zaten o yüzden apar topar gidiyoruz.
İyi o zaman, hayırlısı olsun.
Abimle olanları duydum. Çok üzüldüm. Biliyorsun baştan beri sıkı bir cimbaycıydım.
Boş ver Gülcancığım, hiç o toplara girme. Sen anlat, yeni okulun var. Nasıl, yakışıklı çocuklar var mı?